Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Samuray raf alacağız arkadaşlar. Lopez etkinleştirmiştim. O videoyu atamadım. Videoda sorun falan oluşturdu. Bakın buradan görebilirsiniz, rafımızı aldık. Raf çıktı. 1 raf aldık. 2 Nani çıktı. 3 B çıktı ve 4 Mr. P çıktı. 4 tane karakterimiz oldu arkadaşlar. Ve sizinle beraber bugün Samuray raf alacağız arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi savaş kutusu, bir de yine karakter çıkıyor var ya. Bu sefer çıkmasın yani. Çıkarsa çok fena olur. Rafa verelim bunu. Buradan da Rafa verelim. Belki 9 yaparız. Biz bunu bir 8'leyelim. Arkadaşlar bunu bir 8 yaptık. İnşallah rafın aksesuarı çıkar. Hadi bu büyük kutudan gelsin. Gelsin bu büyük kutudan 143. Onun. Onka be. Baksana kaç tane geliyor. 43. 143 yazdı. Bana da 43 yazdı. Aa, mega kutuya basıyordum. Aa, 500. Tam raf maxlandı. Tamam, max mı? Aga uğraştırma, uğraştırma. Ey bak şimdi bir sürü altın alayım mı sana? Kaç altın var? 3000 diyelim. Bir sürü altın alayım mı? Al. En az 400 tane gelir. 940. 940. Ben de 400 diyorum. Buradan rozet paketimizi alalım. Hiçbiri güzel değil. Sadece search güzel. Buradan 2 mega kutumuz var. İlk önce buraya bakmak istiyorum. İnşallah aksesuar çıkar ya. Aa, rafımızı maxlamıştık. Ya da mega kutu açtıktan sonra. Açalım mega kutuyu. Aha! İnşallah karakter. Aksesuar geliyor. Üzülmem. Çünkü rafın aksesuarı işe yarar.
Bana gösterme. Aksesuar.
Beşinci kromatin. Beşinci. Beşinci kromatin.
Bana ses çıkarmayacak.
Beşinci. Arkadaşlar beşinci karakter. Kromatik. Oha. İnşallah bundan aksesuar çıkar. İnşallah bundan aksesuar çıkar. Karakter beklemiyorum bak. Aksesuar. Alacağız. Aga be. Arkadaşlar buradan da samuray rafımızı aldık. Ve Lou'la birlikte bu bölümümüz, videomuz çok iyiydi. Gelelim buradan. Arkadaşlar Lou çıktı.
Lan ne oluyor? Ne yazdım? Ne oluyor? Lou, Nani, zamandaki Nani, Raf, B de Mr. P. Oha lan. Oha. Ve arkadaşlar buradan Samuray rafımızı ama max diyerek bir şekilde Samuray rafımızı alıyoruz. Alamadık değil mi? Ama şimdi alacağız. Gördün mü? Arkadaşlar bir maç oynamak istiyorum. Bir maç girelim. Lou çıktı ya. Lou çıktı. Oha. Kıssana. Kıssana. Lan Lou çıktı. Üf. Arkadaşlar bu videoya 20 like beklerim lan. Lan beleşçi şerefsiz. Allah belanı versin. Şerefsiz. Neyse arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Bu videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.